Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dersi izleyin, hoş geldiniz. Dizilerde arkadaşlar geliştirici test beşi çözeceğiz beraber. Birinci soruyla başlıyoruz. A n eşittir dört n artı yirmi beş bölü n artı bir dizisinin tam sayı olan terimlerinin toplamı kaça eşittir diye sormuş. Şimdi bu tip sorularda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki alttaki n'in katsayısı bir, üstteki n'in katsayısı dört. Yani toplamda dört katı var. O yüzden şuradaki sabit sayının da dört katını düşünerek şuradaki ifadeyi parçalayacağız. Yani ben burayı dört n, birin dört katı dört olduğundan dört artı yirmi bir şeklinde yazabilirim. Bölü n artı bir. Şimdi şuradaki dört n artı dördü tek bir parçaymış gibi düşünürsek alttaki ifadeye böleceğiz. dört n artı dördü n artı bire böldüğüm zaman tam dört katına eşit olduğundan dört artı geriye yirmi bir sayısı kaldı. yirmi biri de n artı bire böleceğiz. Şimdi kaç e, terimi tam sayı olduğunu düşünürsek arkadaşlar yirmi birin bölenlerini düşüneceğiz. Yani yirmi birin bölenleri şuradaki ifade bir olabilir mi? üç olabilir mi? yedi olabilir mi? yirmi bir olabilir mi diye düşünmemiz lazım. Şimdi buradaki n artı birin bir olması için n'in sıfır olması lazım. Ama biz dizilerde sayma sayılarından başladığımız için n'e sıfır veremeyiz. O yüzden bu ifadenin bire eşit olma şansı yok. üçe eşit olabilmesi için n'e iki vermem lazım. O zaman n eşittir iki için burası üç olur. O zaman şöyle yapalım. N eşittir iki için sonuç tam sayı çıkacaktır. Ve tam sayının sonucu da n iki verdiğimiz zaman yirmi bir bölü üç yedi, dört ekledik. Sonuç on bir olur. Bu sonuç arkadaşlar. Sonucumuz on bir tam sayısı. N artı birin yedi olması için n'e altı vermemiz lazım. N'e altı verirsem n artı bir yedi olduğu için yirmi biri yediye böldük. üç, dört de oradan geldi yedi. Sonucumuz yine yedi. yirmi bir olması için n'e yirmi vermem lazım. N'e yirmi verdiğim zaman yirmi bir bölü yirmi birden bir, dört eklersek sonuç beşe eşit. Şimdi o zaman sonuçların toplamı kaç eşittir diye sormuştu. on bir ile yediyi topladık. on sekiz, beş eklersek doğru yanıtımız yirmi üç olarak bulunacak Bursa seçeneği.
İkinci sorumuz A N ve B N diye iki tane dizi verilmiş ve bu diziler birbirine eşit. P eksi R farkı kaçtır? Eşit dizilerde arkadaşlar her sayma sayısı için terimler birbirine eşit olmak zorunda. O yüzden değer verelim arkadaşlar. N'e bir verirsek A bir ile B bir değeri birbirine eşit olacak. O zaman bu sonuçları eşitleyelim birbirine. N'e bir verdiğimiz zaman A N'de üç artı P bölü altı artı R dediğimiz ifade eşit olacak. bir verdiğimiz zaman burası ise altı bölü bire eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak otuz altı artı altı R eşittir üç artı P. üçü bu tarafa, altı R'yi bu tarafa atarsak otuz üç eşit olacak P eksi altı R'ye. Bir de N'e iki verelim. Bir başka denklem daha bulalım. N'e iki verirsek burası altı artı P olur. iki verirsek burası da on iki artı R'ye eşit. B N'de N'e iki verirsek burası yedi bölü üç eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak on sekiz artı üç P eşit olacak seksen dört artı yedi tane R'ye. Buradan da şunu karşıya on sekizi bu tarafa atarsak üç P eksi yedi R dediğimiz ifade seksen dörtten on sekiz çıkarsa burası dörtten sekiz, on dörtten sekiz çıktı altı, yedi kaldı altmış altı olacak. O zaman şunun altında da arkadaşlar altmış altı eşittir üç P eksi yedi R yazdım. Tek tek şimdi bunların değerlerini bulursak arkadaşlar. Öncelikle şu üstteki ifadeyi eksi üç ile çarpıp P'yi yok edelim. R'yi bulalım. Şurayı eksi üç ile çarptım. Eksi doksan dokuz altmış altı ile toplanırsa arkadaşlar eksi şöyle yapalım. doksan dokuzdu altmış altı ile çıkartırsak aslında bu eksili olacak. Eksi otuz üçe eşit. P'ler birbirini götürecek. Artı on sekiz R oldu. on sekizden de yedi çıktığı zaman on bir R'ye eşit. R de buradan on bire böldüğümüz zaman eksi üç olarak bulunur. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak üstteki denklemde otuz üç eşittir P eksi R dediğimiz ifade eksi üçtü. Burası artı on sekiz olur. on sekiz de otuz üçten çıktığı zaman P de on beş olarak bulunacak. P eksi R değerini istemişti. on beş eksi R değerimiz de eksi üç. Bunlar birbirini artı yapacak. Toplamda on sekiz gelecektir. Doğru yanıtımız Edirne.
Üçüncü sorumuz A N dizisi sabit dizi olduğuna göre K çarpı üçüncü terim kaça eşittir? Sabit dizilerde kuvveti bir olduğundan dolayı bu dördün üçe oranı, katsayı oranları birbirine eşit olacak. dördün üçe oranı sabit sayının sabit sayıya oranına eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört K eşittir dokuz. K değeri de buradan dokuz bölü dört olarak bulunur. Üçüncü terim ise arkadaşlar aslında aynı dereceli ifadelerin oranları sabitin değerine eşittir. Yani A N dediğimiz ifade eşit olacak dört bölü üçe. A üç dediğimiz ifade de sabit dizi olduğundan dolayı dört bölü üçe eşit olur. O zaman K değeri dokuz bölü dörttü. A üç değeri de dört bölü üçe eşit. dörtler sadeleşti. dokuzda da üç sadeleşirse sonuç üç çıkacaktır. Adana seçeneği. Sorumuz şöyle. Bir A N aritmetik dizisinde sekizinci terim altı, yirmi dördüncü terim otuz sekiz olduğuna göre on altıncı terim nedir? Burada şunu kullanacağız. Aritmetik dizi kurallarından ben A yirmi dörtten A sekizi çıkarttığım zaman bu ifade yirmi dörtten sekizi çıkartıyoruz. on altı tane ortak farka eşit. A yirmi dördün değeri otuz sekiz. otuz sekizden A sekiz yani altıyı çıkarttık. Eşit olacak on altı tane D'ye. otuz iki eşittir on altı D. D de buradan iki olarak bulunur. A on altı dediğimiz ifadeyi de sekizinci terime göre düzenlersek A sekiz artı on altıdan sekizi çıkartıyorsunuz. sekiz tane ortak farka eşit. A on altı eşittir A sekiz değeri altı. D değerini bulmuştuk iki idi. sekize çarparsak on altı gelir. Sonuç ise yirmi iki olacaktır. Ceyhan seçeneği. Sorumuz şöyle. Bir A N aritmetik dizisinde üçüncü terim üç x eksi y, yedinci terim ise x artı beş y. on dördüncü terimin değeri nedir? A on dört soru işareti. Şimdi şöyle yapacağız. Ortak farkı bulacağız. A yediden A üçü çıkarttığımız zaman bu yediden üç çıktı dört. dört tane ortak farka eşit. A yedi değeri x artı beş y eksi A üç eksi ile çarparsak eksi üç x artı y olur. Bu da eşittir dört tane ortak fark.
Düzenlersek burası altı tane y eksi iki tane x eşittir dört D. Her tarafı da dörde de bölebiliriz ya da bu şekilde bir dursun arkadaşlar. Düzenleyeceğimiz ifadeye göre ifademizi yerine yazarız. A on dört dediğimiz ifadeyi arkadaşlar A yediye göre düzenlersek, A yediye göre düzenlersek on dörtten yedi çıktı yedi, yani bunun üzerine yedi tane ortak fark eklemek zorundayım. O zaman şu denklemde D'yi çekelim arkadaşlar. altı y eksi iki x bölü dört eşit olacak D'ye. iki ile de sadeleştirirsek üç y eksi x bölü iki eşittir D. on dördüncü terim A yedi dediğimiz ifade x artı beş y'ye eşitti. D'yi de yedi ile çarparsak burası yirmi bir tane y eksi yedi x bölü iki. Birinci tarafı iki ile genişletip der yirmi bir y eksi yedi x'e toplarsak burası iki x artı on y artı yirmi bir y eksi yedi x bölü iki gelecektir. Düzenlediğimiz zaman ise x'ler arkadaşlar toplamda eksi beş x, y'lerin toplamı otuz bir y'ye eşit bölü iki. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar bir bölü iki parantezine de alınabilir. Adana seçeneği olacaktır. Sorumuz da şu şekilde. İlk n terim toplamı S n olan bir A N aritmetik dizisinde S yirmi dört eksi S on sekiz beş yüz yirmi iki ve birinci terim beş ise bu dizinin ortak farkı nedir? Şimdi ilk yirmi dört terim demektir bu. İlk yirmi dört terimden ilk on sekiz terim çıktığı zaman geriye arkadaşlar yirmi dördüncü terim, yirmi üçüncü terim, yirmi iki, yirmi bir, yirmi ve on dokuz terimleri kalacaktır. İlk yirmi dört terimden ilk on sekiz terimi çıkartırsak on dokuzdan yirmi dörde kadar olan terimler kalacak. Bu da beş yüz yirmi ikiye eşit. Şimdi bize A biri verdiğine göre hepsini düzenleyeceğiz. Yani ben A yirmi dördü A bire göre düzenlersem bu aslında A bir artı yirmi üç tane ortak farka eşit. Artı yine A yirmi üç A bir artı yirmi iki tane ortak fark. A yirmi iki A bir artı yirmi bir tane ortak fark. yirmi bir dediğimiz ifadede A bir artı yirmi tane D. A yirmi A bir artı on dokuz D.
A on dokuz ise A bir artı on sekiz D'ye eşit. Bu da eşittir beş yüz yirmi iki. A birleri toplarsak toplamda altı tane olacaktır. altı tane A bir artı D'lerin toplamı, düzenli gidelim isterseniz. yirmi üç, yirmi iki de buradan kırk beş, kırk altı, altmış altı olacak. seksen altı, doksan altı, doksan altıya dokuz eklersek yüz beş, yüz beş olacak. yüz beşe de on sekiz eklersek yüz on beş, yüz yirmi üç tane D eşittir beş yüz yirmi iki. A birin değeri beşti. O zaman burası otuz artı yüz yirmi üç tane D eşittir beş yüz yirmi iki. otuz düşersek buradan yüz yirmi üç tane D dediğimiz ifade iki. Burası da on ikiden üç çıkarsa dokuz, dört, dört yüz doksan iki kalır. yüz yirmi üç de dört yüz doksan ikinin içerisinde tam dört kere var. Ortak farkımızın değeri dört olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla bitirdik videomuzu. Bir sonraki videoda yine karışık sorulara devam ediyoruz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.